Odyofy gururla sunar. Odyofy Odyoloji Eğitim Platformu.
Herkese merhabalar. Odyofy'da bugün Profesör Doktor Mustafa Bülent Şerbetçioğlu ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim hocam. Bugün ABR'yi konuşacağız. Hocam ilk olarak ABR nedir?
ABR bizim kısaltma yaparak ifade ettiğimiz bir işitme testi. Aslında ABR İngilizce Auditory Brainstem Response'un kısaltılması. Bunu tam Türkçe'ye çevirmemiz gerekiyorsa işitsel uyarılmış beyin sapı yanıtları. Yani sesin kulağa iletilmesinin ardından işitme siniri aracılığıyla başlatılan bir dizi elektriksel uyarının beyne yolculuk yaparken bu dalgaların kaydedilmesinin sonucunda ortaya çıkan testtir ABR.
Biz ABR'yi neden yaparız?
Normalde ABR işitsel uyarılmış potansiyeller içinde, yani kulağa verilen sesle ortaya çıkan yanıtların kaydedilmesi, averajlanmasıyla birlikte ortaya çıkan testlerin içinde en popüler olandır. Bu testin yapılması herhangi bir şekilde bebeklik döneminde işitme kaybı kuşkusu olanlara en güvenilen test bu testtir. Yani işitme kaybı kuşkusu var bir çocuk, yeni doğan işitme tarama programına dahil olmuş çocuklarda işitme testlerinin öncesinde tarama testi yapılır. Sonra da taramada eğer olumsuz bir durum varsa tarama ardından da klinik testi yapılır. Klinik testi işitme kaybının derecelendirilmesinde bize yardımcı olur. Ama bir de işitme testi olmanın ötesinde hastanın mevcut iç kulak veya merkezi sinir sistemini etkileyen hastalıklarının tanısının konmasında da kullanılabilir. Çünkü bu test insanın iradesi dışında sesin kulağa iletilmesinden sonra ortaya çıkan iradesi dışındaki yanıtları elde ederiz. Yani kişi istesin veya istemesin bu testin sonucunda bir takım dalgalar ortaya çıkar. Yani kişi bizi yanıltamaz. Çünkü objektif bir karakterde test uygulanmış oluyor.
ABR kimlere uygulanır? Herhangi bir yaş aralığı var mıdır?
ABR doğumdan itibaren, doğuştan itibaren uygulanabilir. Her yaş grubunda uygulanabilir. Eğer çocuk çok erken doğmuşsa, yani prematüre bebekse o zaman belki biraz dalgaların gecikmesi söz konusu olur. Çünkü prematüre bebeklerde Biraz matürasyon bozukluğu, matürasyon gecikmesi olduğu için elektriksel potansiyellerde beyinden elde edilen elektriksel potansiyellerde bir gecikme olur. Ama onun dışında uygulanmayacağı yaş grubu yok. Her yaş grubuna uygulanır. Ama her yaş grubunu uygulayabilmek için de odyoloğun nasıl testi daha doğru yapılacağını bilmesi ve daha güzel kayıtlamaları yapabilecek beceride olması gerekir.
Biz bebeğe ABR'yi neden yaparız?
Şimdi normalde bebeklerde duydun mu duymadın mı, duydunsa düğmeye bas şeklinde bir uygulama yapılamıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla bebeklere işitme testi olarak ancak objektif dediğimiz bu testlerden, yani ABR dediğimiz işitsel uyarılmış beyin sapı potansiyellerini uygulayarak onların duymalarını derecelendiriyoruz. Ama bu tam manasıyla işitme testi de sayılmasa da işitme testinin yapılamayacak yaş grubunda veya işitme testi yapılamayacak kadar koordinasyonu bozuk olan, yani zihinsel engellilerde de bu testi yapabiliriz. Dolayısıyla yaptığımız test ya işitme eşiklerinin tahmin edilmesi, öngörülmesinde ya da hastanın işitme kaybının iç kulak ve işitme siniri bozukluğuyla seyredip seyretmediğini anlamak için ABR testi yapabiliyoruz.
ABR yaparken ebeveynler tedirgin oluyorlar. Bu durumu ebeveynlere nasıl anlatmalıyız, nasıl bilgilendirmeliyiz?
Evet, şöyle düşünelim. Sizin bir çocuğunuz var. Siz sapasağlam olduğunu düşündüğünüz çocuğunuza sizi götürüldüğü yerde işitme kaybı kuşkusuyla test yapılıyorsa anneler babaların tedirgin olmalarından doğal ne var ki? Evet, elbette ki doğal olarak onlar da çocuklarında işitme kaybı çıkacak kuşkusuyla tedirgin olabilirler. O yüzden onlarla test öncesinde çok ayrıntılı konuşma yapmak, test sonrasında da sonuçları nasıl elde edildiyse öyle de sonuçları belirtmek gerekir. Dolayısıyla bu testi tarama testinden kaldıktan sonra asıl testin, klinik eşik belirleme testinin yapılmasının arasında çok fazla ara bırakmamak gerekir. Aksi halde annelerin, babaların geceleri uykuları kaçar. O takdirde anneler, babalar huzursuz olurlar. Dolayısıyla annelerin doğumdan sonra yapılan tarama testiyle eğer kuşkulu bir durum varsa bir sonraki yapılacak eşik testine arasına çok fazla zaman kaybetmemek gerekir. Bu da bizlerin, yani odyologların bu işe dikkat etmeleriyle çözülebilir.
Odyofy YouTube kanalını takip et.
ABR nasıl yapılır? Kimler tarafından yapılabilir bu ABR?
ABR benim anladığım kadarıyla eğitimini düzgün almış odyologlar tarafından yapılabilir. 4 yıllık eğitim sırasında her odyoloğun bunu yapabilir olması lazım. ABR testi daha önce de dediğim gibi en popüler eşik uyarılma testi, eşik tespit etmek için yapılan objektif test, popüler test. Bunun yapılması için hastanın ya uyuması ya da uyuyabilecek kadar hareketsiz kalması lazım. Uyumasa da hareketsiz kalması lazım. Çünkü vücudumuzda ortaya çıkan kas kaynaklı el kol hareketleri, göz hareketleri gibi kas hareketleri yoğun enerji yayılır. Hani bu statik elektrik dediğimiz bir elektrik tarzı. Yoğun enerji yayarlar. Bu enerjiyle bizim işitme sinirini uyardığımızda ortaya çıkan enerjinin eş zamanlı olduğu zaman bizim testlerimizde artefakt oluşturur, sorun yaratır. O yüzden bu sorunu yaratmamak için hastaların sakince yatması, kafalarına elektriksel potansiyeli kaydetmek üzere elektrot yerleştirilmesi ve bu elektrotların da direncinin düşük olması sayesinde burada yayılan dalgalar uygun bir biçimde kaydedilir. Elektrotlardan kaydedilen dalgalar, beyinden elde edilen dalgalar bilgisayara gönderilir. Bilgisayarda zaman bağımlı, yani verilen zamanın ardı sıra en uygun zamanlamayla bunlar hep aynı zaman aralığında, yani uyarının verilmesinden sonraki hep aynı zaman aralığında gelen yanıtlar üst üste bindirilerek averajlanır. Yani gelen yanıtlar toplanır, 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 yanıt sayısına bölünür. Averajlama budur. Bu averajlama sonucunda mesela bir uyaranın verilmesinden ilk 15 saniye içinde kaydedilenler toplanıp, averajlanıp ortalamaları alındığı zaman bu ortalamalar genellikle diğer elektriksel dalgaların hariçte tutularak sadece işitme sinirinin uyarılması sonucunda ortaya çıkan dalgalar halinde kaydedilir. Bu şekilde yapıldığı zaman sağlıklı bir ABR kaydı yapılmış olur.
ABR'de neden uyku halinde olmalıyız?
Şimdi İşitsel uyarılmış potansiyeller işitme sinirinin aracılığıyla başlatılıp beyin sapına kadar gittiği için adına işitsel beyin sapı cevapları deniyor. Evet, demek ki bu beyin sapına kadar ulaşan elektriksel dalgaların kaydedilmesi ise bu bölgenin de, yani beyin sapının da biraz sakin olması lazım. Yani kaydettiğimiz bölge işitme sinirinden başlayıp beyin sapına kadar gelen bir elektriksel dalga grubuysa bu grubun sadece işitme ile ilgili uyarıların iletilmesini sağlayabilirsek ne ala. Tabii ki bu beyin sapımız çok hayati organları içeriyor. Yani işitmenin bu buradan geçerken aynı zamanda beyin sapında solunum, kalp gibi vücut derecelendirilmesi gibi bir dolu hayati işlevler beyin sapından idare edilir. Bu idare edilen yerlerin daha az aktivite gösterirse işitsel uyarıya yanıt elde etmek daha kolay olacaktır. O yüzden hastaların uyku halinde olması ama horul horul da uyumaması gerekir. Horlamak da biliyorsunuz kas faaliyetlerini arttırır. Horlayan kişinin bir takım kasları çalışır. Kasların titreşmesidir horlamak. Boğazımızdaki, genzimizdeki kaslar titreşince horlama ortaya çıkar. Horlama olursa da bu tabii ki istemediğimiz bir şey. Yani uyuyacağız ama sessizce uyuyacağız. Uyuyamıyorsak da hareketsiz yatacağız bu test sırasında.
Multiple skleroz hastalığında ABR'yi neden yaparız?
Multiple skleroz aslında karmaşık bir hastalık. Multiple sklerozu bir kelimeyle özetleyeceksek sinir çevresini de uyarılmayı hızlandıran bir tabaka var. Bu tabaka miyelin tabakası. Yani kablonun etrafını saran plastik bir kılıf gibi düşünün. Plastik kılıf nasıl elektrik kablosunun içindekini dışarıdan izole ederse sinirlerimizin etrafındaki miyelin tabakası da sinirleri izole eder. Yani sinirler birbiriyle etkileşim içinde elektriksel dalgaları yaymazlar miyelin tabakası sayesinde. Ama multiple skleroz bir tür otoimmün bir hastalık olarak biliniyor. Güncel bilgiler bu yönde. Bu otoimmün hastalıkta sinirlerin çevresindeki yağ kılıfı, miyelin tabakasının bazı yerler erir. Eridiği zaman uyarılma bozulur. Çünkü bu tabaka hızlı iletiyi sağlar. Hızlı iletiyi sağlayan bu tabakanın zarar gördüğü multiple skleroz hastalığında eğer işitme siniri de zarar görmüşse o zaman objektif testlerin bu hızlı iletiyi sağlayan Objektif testlerde de tespit edilen aksiyon potansiyeli dediğimiz elektriksel potansiyeller yavaşlar, sekteye uğrar. O zaman da multiple sklerozun tanısında hizmet eder. Ama multiple sklerozun her zaman işitme sinirini tutacağını iddia etmek mümkün değil. Eğer işitme sinirini tutarsa multiple skleroz hastasında, o zaman biz bu hastada ABR testi, işitsel beyin sapı, uyarılmış beyin sapı potansiyeli testini yaparsak objektif olarak sinirin etkilendiğini görürüz. Ama multiple sklerozun tanısı tabii ki antikor testleri ve beyin MR görüntülemesi tetkikleriyle yapılır. O testler multiple sklerozun tanısında güvenilen yöntemlerdir.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Umarım başarılı olmuşuzdur. İlgili olanlara bu bilgileri aktarmışızdır.
Daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsin.